Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili izleyicilerim. Bugün ne yapıyorum? Bugün de elimde şöyle bir tane kuzu ciğerim var. Onu kavuracağım. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Şurada yüreği, böbrekleri, akciğeriyle birlikte ciğeri ben nasıl kavuruyorum onu sizlerle paylaşacağım sevgili izleyicilerim. Benim kolum rahatsız olduğu için bu ciğerimi eşim doğrayacak. Bakalım şimdi hep birlikte nasıl yapıyorum ben ciğer kavurmasını görelim. Evet, şöyle bir çizik atıyoruz. Üzerindeki zarı alıyoruz önce. Şu şekilde yap şöyle. Evet, bu şekilde zarını temizliyoruz. Bunu almamız lazım arkadaşlar. Şimdi ciğerlerimizin iki tarafında zarlarını iki taraflı da temizledim. Doğramayla videomuza başlıyoruz. Şimdi önce şöyle ince ince dilimleri ayırıyoruz. Evet, şimdi de şu küçüklükte küçük küçük. Bunu iri doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Herkesin zevkine göre. Bazıları çok iri doğruyor. Biz bu büyüklükte doğruyoruz. Şöyle bir göstersen elimin ufaklığını.
Sonra.
Şimdi de akciğerlerini doğrayacağız. Akciğerini daha küçük doğrayacağız sevgili kardeşlerim. İçerisinde belli olmam, olmayacak kadar ince olacak. Çünkü bunun pişme süresiyle karaciğerin pişme süresi aynı değil. Hem önce de bunu kavuruyoruz. Şu şöyle şeylerini alıyoruz. Evet, akciğerleri de daha küçük dediğim gibi bu şekilde doğruyoruz. Küçültebildiğin kadar küçült. Olmazsa bir de zırhlarız. Şöyle zırh var ya.
Sır kesmez ki.
Keser, niye kesmesin?
Bunu ancak keskin bıçak keser. Başka hiçbir şey kesmez.
Evet, akciğerleri de bu şekilde doğruyoruz. Şimdi bunu doğradıktan sonra önce dediğim gibi akciğerini iyice kavuruyoruz. Evet, küçültebildiğimiz kadar küçültüyoruz akciğeri.
Tamam, şimdi de bunu bir kabımıza alıp birkaç su yıkıyoruz. Şimdi de burada böbreğiyle böbrek yağını da alıyoruz arkadaşlar. Şuradaki yağını da alıyoruz. Doğruyoruz. Kendi yağında kavuruyoruz. O zaman daha lezzetli oluyor. Evet, şu da yürek kuzu ciğeri olduğu için yüreği de küçücük. Evet, şimdi bunları doğradık. Şimdi aynı ciğer küçüklüğünde de yüreğini doğruyoruz. Evet, böbreğini de böyle zarını alıyoruz arkadaşlar. Şimdi de şu böbrekten çıkan, yürekten çıkan yağları ince ince doğruyoruz. Önce bu yağlarını iyice bir kavuruyoruz. Kendi usulümce, kendi yöntemimle ben ciğer kavurmasını bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi sırasıyla ciğerimizi kavurmaya başlıyoruz. Önce incecik doğranmış olan yağımızı tenceremize aldık. Bu yağ iyice kavrulup yağı çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Şöyle bir miktar da tuz atıyoruz. Yağların çabuk erimesi için. Evet, yağlar erimeye başladı. İyice erimesini, yağının çıkmasını istiyorum. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi ben bunun içerisinden şu kıkırdaklarını alıyorum. Ciğerimizin daha lezzetli olması için, ama sizler almayabilirsiniz. Ben alıyorum. Kıkırdak kokusu gelsin istemiyorum ciğerimizden. Şöyle gördüğünüz gibi çıkan yağını. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi incecik doğranmış olan akciğerini ekliyoruz. Evet, şimdi bir güzel bunu karıştırıyoruz. Bu ciğer iyice çıtır çıtır oluncaya kadar kavurma işlemine devam ediyoruz. Şimdi tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Ocağımızın altı yüksek ayarda. Evet, çıtırtı seslerini duyuyorsunuz sevgili izleyicilerim. Şimdi ben bunun diğer yüreğini, böbreğini ve karaciğerini ekliyorum. Evet, bunu da bir güzel karıştırıyorum. Tekrar tenceremin kapağını kapatıp kavurmaya bırakıyorum. Şöyle bir miktarda göz kararı tuz atıyorum.
Şimdi ciğerimiz kendi suyunu çekti. Gördüğünüz gibi şöyle dolu dolu iki yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Eritilmiş sade yağ yani. <clears throat> Pardon. Bununla da biraz kavrulduktan sonra soğanını ve maydanozunu ekleyeceğim sevgili izleyicilerim. Buna yağ ben biraz daha ekliyorum. Evet, şimdi jülyen doğradığımız soğanlarını ekliyoruz. Biraz da bu soğanla kavrulacak. Evet, soğanları da iyice kavrulduktan sonra, yani istediğim kıvama geldikten sonra şimdi yarım demet doğranmış maydanozunu ekliyorum. Maydanoz da ciğer kavurmasına çok güzel yakışıyor sevgili izleyicilerim. Evet, bir iki dakikada bununla hemen şöyle maydanozlar soluncaya kadar kavrulsun. Ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle son halini de sizlere şöyle bir tabağıma alıyorum, göstermek istedim. Şöyle alayım. Elimi dediğim gibi kolumu kullanamıyorum arkadaşlar. Onun için de zaten bunu eşim doğradı. Evet, bu şekilde ciğerimizin son hali. Evet değerli arkadaşlarım. Bugün de bir videomun daha sonuna geldim. Ciğeri ben nasıl kavuruyorum onu sizlerle paylaştım. Doğramasını eşim doğradı tabii ki, onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim kolumdan rahatsız olduğum için bayağı bu doğrama işlerini yapamıyorum. Evet değerli arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Başka güzel tariflerle, güzel videolarla sizlerle olmak dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Beğenileri unutmazsanız sevinirim. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese.